Haydi bakalım denize gidelim. Geri geri.
Onu da beceremiyor sanki. Heh.
Babacık oğluşuna bot şişiriyor.
Bunu da ayarlaması zor.
Bir sürü şişme yeri var değil mi? Bir sürü.
Hayır, üç tane de. Belli bir açıda hava gitmiyor.
Ha, onunla mı uğraşıyor? Oğluş da buradaymış. Kremini yiyip kız kesiyor oğlum. Soğukmuş ha.
Dışarıda yandık.
Yandık diye herhalde.
Yalnız bu çocuk yarısı dışarıda kalacak. Nasıl olacak? <laughs>
Birazcık alıştır.
ben, ben üşüdüm ya.
<laughs>
Ben üşüdüm. Çocuk nasıl üşümüyor?
Üşümüş.
<laughs>
<laughs> Yavaş yavaş alışın.
Ne yavaş yavaş. Yavaş yavaş donuyor. <laughs> Oğlum girmesek mi ya?
<laughs> Suyun güzelliğine bak.
Gireceğim buna. Gireceğim baba.
<laughs>
Gel gel Serap. Serap Serap.
Ne oldu?
Üşüdün oğlum.
Ha, tamam.
Soğuk.
Çıkın o zaman.
Tamam hadi gel. <laughs> Bip bip bip.
Ee,
Bunu sevmedik.
sevmedi onu. Onda mı? Düdüğünü de mi sevmiyor?
Sevmedi al. <laughs>
Alayım.
Oğlum denizde kitap okuyor. <laughs> Hı hı. Hı. Oğlum oku kitabını. Hı. <laughs> Hı. Sahilde denize girdik. Yüzdük. Üçümüz de yüzdük. Değil mi oğlum? Üçümüz de yüzdük. Şimdi geldik böyle yukarı çıktık sahilin biraz yukarısına, burası gölge. Şemsiyemiz yok. Şemsiye almadık.
O yüzden ağaç şemsiyesi kullanıyoruz.
Almamışız. Evet, o yüzden ağaç altında oturuyoruz.
Buna pembiş bot aldı anne işte.
Evet, çok güzel, sevimli bir bot. Paşam bundan da korktu. Şimdi alıştırmak için yanında tutuyoruz ki korkusu gelsin <laughs> ama korkuyor.
Bak gene korkudu. <laughs>
Tamam, attım arkada, tamam. Deniz, kahve, artık eve gitmenin vakti geldi. Uygar da huzursuzlanmaya başladı. Babasının kucağında. Toplanıyoruz ve gidiyoruz. Size şöyle bir denizi göstereyim. Sabah gerçekten çok güzeldi. Hiç dalga falan yoktu. Biz müthiş yüzdük. Ama şimdi dalga başladı. Denizden geldik. Uygar'cığım banyo yaptı. Bir uyudu ki sormayın. Acayip uyudu. Saatlerce. Kaç saat oldu bilmiyorum ama iki üç saat uyudu. Güzel uyudu yani. Ee, biz Uygar'la duşumuzu aldık ama baba almadı. Tabii almayınca da yemek yapma işi ona kaldı. Şimdi yemek yapıyor. Balık kızartıyor.
Balıklar.
Kokuyor. Kokuyor şu an o.
O kapıyı çok açık tutmayalım. Balıklar.
Evet, Uygar da hemen daldı. Kapıyı açık bulan, bulan Uygar.
Babam aç ağzını. Aç ağzını babacığım.
Aman oğlum orada sıçrar.
Balık geliyor.
Uygar'a sıçrar, ben Uygar'ı oradan alayım. Hadi gel anneciğim, biz çıkalım. Baba leş gibi koksun, biz çıkalım. Aa, bırakmayacak babayı. <laughs>
Babacığım.
Balık pişirirken asla ve asla filmini eksik etmez. Hiçbir zaman filmini eksik etmez.
Film, film ruhun gıdası.
Aynı filmi on beş yirmi kez izleyebilir.
Bu yeni.
Maksimum ne kadar izleyebilirsin?
Bu yeni ya. Maksimum mu?
Hı hı.
Şu ana kadar sekiz defa izlemişliğim var bir film.
Allah Allah, azdır ya sekiz sana.
Benim sayabildiğim o.
<laughs> Genelde saymadığın için.
Şurada lütfen ya.
Hmm.
Bak dondurucudan çıkardığımız balığı bir... Dur. Nasıl yapacağız bunu?
Köfte yapacaksın değil mi? Yapamadın az önce köfte. Hamsi köfte gibi yapacağız.
Allah, köfteye çıkaramadım. Hamsi köfte gibi yapıyorum zaten.
Tamam.
Bak orada olmuşları var.
Bakayım. Bakayım. Oo, yapmış. Baba King. Teşekkür ederiz sana. Uygar'a az pişir ki yiyebilsin.
Az pişmiş onlar.
Tamam.
Orta kısmını alacağım yani normal pişmiş.
Tamam. Hadi görüşürüz. Biz içeri gidiyoruz babişko.
Hadi bakalım.
Bye. Bak oğluşun yedi. Üstüne de simit yiyor.
Evet. Babacım. Nasıl olmuş? Söyle bakalım.
Hadi bakalım puan ver anneciğim.
Nasıl olmuş babacım? Oğlum balık yemedin mi sen?
Çizgi filmi var.
Balık nasıl olmuş balık?
Nasıl olmuş?
Bir de ayran yapsaydık oğluma ya. Şimdi ama balık yedik.
Balık taze değil ki.
Korkarım balıktan.
Balık dolaptan çıkardık.
Korkarım.
Taze mi değil mi bilmiyoruz.
Bir şey olmasın kız. Yedirdik.
Hayır canım, ne olacak? Aman tanrım.
Ben daha hiç zehirlenen görmedim.
Pimpirik. Bay Pimpirik.
Ben daha hiç yiyecekten balıktan zehirleneni görmedim nasıl olduğunu. Nasıl yapacağız?
Bay Pimpirik. Bir sıkıntı olursa.
Neyse. Zaten senin bünyen de kötü. <laughs> Önce sen <laughs> bozarsın.
<laughs>
Anlarız değil mi oğlum? Değil mi babacığım? Hemen anneye de iki lokma atayım mı ağzına?
Oh, balıklı ellerle yüzünü de elledi. Oh.
Şunları atsaydın mı ya bir ağzına?
İki tane kaldı, yemiyor.
At.
Attım attım ağzına, geri çık.
At ağzına, kendi ağzına.
Ha, kendi ağzıma.
Al bakayım.
Son.
Gel gel.
Hadi yorum yapayım, atayım da.
Gel. At da bir yorum yap.
Hmm, bak iyi başladım.
Babacığım ister misin? Allah. Ne o?
Aa, güzel olmuş. Harbi güzel olmuş. Başarılısın.
Çikolata. Ben gidiyorum salataya. Burada.
Biz akşam yemeğimizi yedik. Eşim hazırladı gördüğünüz gibi. Gayet de güzel olmuş. Eli lezzetlidir, güzel yapar, özene bözene yapar. Mutfağı da fazla dağıtmamış, hatta hiç dağıtmamış. Sadece balığın pisliği var. Temizleyeceğim onu da. Temizleme işi de bende, yemek işi ondaydı. Temizleme işi de bende. Paslaşıyoruz. Birimiz Uygar'a bakıyor, birimiz yemek yapıyor. Birimiz temizliyor, birimiz Uygar'a bakıyor. Ben şimdi görevimin başına geçip mutfağı bir güzel toplayayım. Çay da koyuyorum. Ee, topladıktan sonra da eşimle beraber çay içeriz. Sonra da yatarız. Çok erken uyuyoruz biz. on, on bir, yani en fazla on bir buçuk oluyor. Onu da pek görmüyoruz on bir buçuğu. Uygar'dan sonra çok erken uyumaya başladık. Eskiden böyle değildi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.